Bu videoda size ilginç birkaç bir şey söyleyeceğim. İnsan eğer on T L'yi sadaka verecek olsa bu miktarı çok bulur. Ama on T L'ye mağazadan bir şey alsa sevinçten havaya uçar. İlginç. İnsan on dakika zikir edecek olsa bu zamanı çok bulur. Ama bir film veya maç olsa bir buçuk saatlik zamanın hiç bitmesini istemez. İlginç. Bir futbol maçı veya dizinin uzaması insanın hoşuna gider. Ama cuma namazının hutbesinin uzaması hiç de hoşuna gitmez. İki rekat farzı kılıp çiu kaçıyorsunuz hemen ya. İlginç. İnsan duyduğu dedikoduya hemen inanır ve kabullenir.
Bak aramızda kalsın. dört beş kişiyiz, aramızda kalsın. Ama hiç sormayın ya. Hiç sormayın ya.
Yine kaynanasıyla mı? Ay hiç bitmedi sorunları ya. Görsen var ya, maaş günü kadının tepesine biniyorlar.
Ama günaha girdiğini söylendiğinde asla kabul etmez.
Çok dedikodu oldu be. Değiştirelim konuyu.
Aman bu da iyilik meleği kesildi başımıza. Oldu zaten.
Zaten olan olan şeyleri konuşuyoruz. Burada bir şey yok.
İlginç. İnsan bir saat camide ibadet ederek vakit geçirecek olsa onun için o vakit geçmek bilmez. Ama televizyona bakarken zaman onun için çabucak geçer. İnsan namaz esnasında, ibadette dünyevi konuları düşünmeyi sever.
Onu tutarsa var ya çorbamız alırız ha. Bu maç artı yediye gider. Takım da döktürüyor zaten. Adam uçuyor be abi. Benden iyisi yok.
Ama normalde İslamiyet'i düşünmekten kaçınır. İlginç. İnsana bir sureyi veya surenin manasını okumak zor gelir. Ama bir roman okumak onun için kolaydır. İlginç. İnsan konserde ilk sıralarda olmak için çaba sarf eder. Ama camiye önceden gideyim de en ön safta olayım diye hiç çaba sarf etmez. Aksine namazın sonunda hemen kaçayım gideyim diye en sonda olmak ister. İlginç. Bir ayet veya hadis-i şerifi ezberlemek insanın zoruna gider. Ama müzik listesinin ilk onda olan müzikleri çok iyi şekilde ezberler. İlginç. İnsan ajandasında bir dini toplantı için veya sohbet için bir zaman bulamaz. Ama dünyalık işler için çok zaman bulur. İlginç. İnsan İslami konuları dinlemeyi ve anlatmayı zor bulur. Ama dedikoduları dinlemeyi ve anlatmayı öyle çok sever ki. İlginç. İnsan cennete gitmeyi ister. Ama gel gelelim ölmeyi de hiç istemez. İlginç. İnsan her gün birilerinin ölüm haberini alır. Ama yine de kendisinin de bir gün öleceğini hiç mi hiç düşünmez. İlginç. İnsan bir gün çürüyüp gidecek şu bedenini daha formda tutmak için yediklerine içtiklerine öyle dikkat eder ki cildine bakım yaptırır. Ama asla çürümeyecek olan, baki kalacak olan ruhunu hiç mi hiç beslemez. İlginç. İnsan her zaman saçma sapan şeyleri etrafına gönderir. Ama bunun gibi ve diğer videolarımız gibi videoları alıp arkadaşına gönderip paylaşmaz ya. İlginç.
Bütün insanları uyandırmaya bir tek uyanık yeter. Ve sen de bu video ile uyandıysan etrafında uyanmayı bekleyen onlarca, yüzlerce insan var. Bu videoyu paylaşarak onları da uyandırabilirsin. Allah'a emanet ol kardeşim.